Merhaba. Finlandiya medyasının Türkiye'ye duyduğu aşka karşılık vermek için kurduğum Turkin Uutiset kanalından kalbi Türkiye için atan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bir olayı kısa ve öz anlatabilmek için atasözlerimiz vardır. Bu atasözlerimiz yerinde kullanıldığında, doğru insana kullanıldığında çok etkili olur. Saatlerce o kişiye derdini anlatmaya çalışmazsınız. Ama karşınızdaki cin, hinse, çok kurnazsa ve anlamak istemiyorsa, kafasında başka bir şeyler dolanıyorsa o zaman ne yapacaksınız? O zaman atasözleri de işe yaramıyor. Tam tersine atasözleri size karşı silah olarak kullanılıyor. Finlandiya'da Savolais diye bir bölge var. Savolular diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Aynı olay büyük ihtimalle onların da başındaymış. İnsan dünyada var oldukça aynı sorunlarla boğuşur. Nitekim burada da öyle olmuş. Ama bunlar bence amaç buysa tabii güzel bir çözüm bulmuşlar. Sorumluluk dinleyendedir diye bir atasözleri var. Çok tuttum ben bunu. Hakikaten doğru. Sen ne kadar doğru bir şey anlatmaya çalışsan da karşısındaki kişi onu evirir, çevirir, istediği gibi anlar. O yüzden onun nasıl anladığı anlatanı enterese etmez gibisince bir atasözü bu. Çok tuttum, tutuyorum. Ama bu mantık, bu zihniyet bizim ülkemizde yok. Burada yerleşmiş, bunu kabul etmiş her iki tarafta. Ama biz daha farklı yollara gitmişiz. Atasözü kullanmışız ama atasözü bize karşı da dönmüş. Biz de bazen, daha doğrusu bazen değil, çok sık atasözleriyle bir şeyi anlatmak yeterli olmuyor maalesef. Ben gene bir atasözümüze sığınacağım. Sorumluluk dinleyendedir, anlayandadır. Öyle başlayayım. Ben biliyorum ki bu olaya karşı olan da taraf olan da memnun olmayacak benim söylediklerimden. Çünkü öyle bir formül insanoğlu hala daha bulabilmiş değil. Mavi boncuk dağıtma gibi bir olayımız, formülümüz yok. Bazen mavi boncuk olayı elbette işe yarıyor ama genelde yaramıyor. Ama burada ben bir olayın saçmalığını anlatmaya çalışacağım. Bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum.
Bir tarafa haklı desem basit olarak öbür taraf saldıracak, haksız desem diğer taraf saldıracak. İnsan kendi fikirlerini bu baskılardan dolayı söylemekten çekinir hale geliyor. Basit şekilde anlatamayınca derdini bu defa atasözlerine sığınıyoruz. Atasözleri de işe yaramayınca durum kutuplaşmaya gidiyor, dövüşe gidiyor, kavgaya gidiyor ülkemizde maalesef. Çünkü karşındaki kişi hinse, cinse, kurnazsa o atasözü içindeki bir kelimeye çekip alıyor içinden, sana karşı kullanıyor veya diğerlerine karşı kullanıyor. Türkiye'deki durumu bir olayı atasözüyle dile getireceğim. Sonra da bakalım içinizden kimler bir kelimeyi çekip benim niyetimi okumaya çalışacaklar. Hadi başlayalım. Delinin birisi kuyuya bir taş atmış, 9 akıllı çıkaramamış. Türkiye'deki gündem bu. Bir partinin üyesi o partinin yüksek yönetim organlarında görev almış, bilinen yüzü birisi Türkiye'de bir taş attı kuyuya. Parantez içinde ben o kişiyi deli demek istemiyorum. Parantezi kapatıyorum. 9 tane akıllı çıkaramıyor şimdi. O kişi Türkiye'de faaliyet gösteren HDP'ye, siyasi partiye bakanlık verilebilir, onlar bakanlık yapabilir demiş ve öbür taraf saldırıya geçmiş. Nedense gerçekleri duymayı tahammül edemiyoruz. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, kanunları ve yasaları ile yönetilen bir ülkeyiz. Ama burada kurallar, yasalar, devletin, toplumun anlaştığı kurallar, yasalar bir yana bırakılıyor. Ahlak kurallarıyla birçok olay değerlendiriliyor ve bu olayda ahlak kurallarıyla veya bizi memnun etmeyen düşüncelerle değerlendiriliyor ya da memnun eden düşüncelerle değerlendiriliyor. Böyle olunca da biz ahlak kuralları ile toplumun, ahlak kuralları ile devletin yasalarını birbirine karıştırıp bulamaç yapıyoruz. Aslında devlet bizden farklı değil. Devlet biziz. O kuralları koyan da gene biziz. Bir de ahlak kurallarımız var. Binlerce yılda oluşan ve hala da gelişen, toplumun açık açık yazılı hale getirmediği ama ortak olarak anlaştığı kurallar vardır. Bunlar ahlak kurallarıdır, davranış kurallarıdır. Ama sonuçta bizler ahlak kuralları ile değil, üzerinde anlaştığımız, oy verdiğimiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve yasalarıyla yönetilmeyi kabul etmiş bir ulusuz. Bu durumda biz ahlak kurallarını dayanak alarak diğerlerini ötekileştiriyoruz. Aslında o konu ahlak kurallarıyla değil, kanunlarla, yasalarla değerlendirilecek konulardır. Böyle olduğunu bildiğimiz halde ahlak kuralları ile yasalarımızı birbirine bulamaç yapıyoruz. Bunu da Bilerek yapanlar var, bir de bilmeyerek yapanlar var elbet. Biz bu durumlarda Türkiye Cumhuriyeti Anayasa ve kanunlarıyla düşünmek ve karar vermek zorundayız. Bizim hoşumuza gitse de gitmese de anlaştığımız yasalarımız, anayasamız, kanunlarımız var. Bunların haricinde bunlara ek olarak ahlak kurallarını şart olarak getiremeyiz. O zaman elma ile armutlar birbirine karışır ve nitekim de bunu çok sık karıştırıyoruz. Kişisel hayatta ahlak kuralları geçerli olabilir ama devletin mekanizmalarında, politikalarda bu geçerli değil. Politikacılar yazılı olan kurallarla yönetilirler. O yüzden tüzükleri vardır. Devletler de o şekilde. O yüzden hepimizin ortak anlaştığımız anayasamız vardır, yasalarımız vardır. Elbette bu %100 herkesi memnun eden yasalar değildir. Bir konuda anlaştık, çoğunluğun dediği olur dedik. Demokrasinin gereği odur. O zaman azınlık çoğunluğun dediğine uymak zorunda. Beğense de beğenmese de. Ama çoğunlukta aldığı bu gücü de azınlığa karşı kullanmamak kaydıyla. Hepiniz takip etmişsinizdir. Finlandiya'nın genç başbakanı Sanna Marin dünya medyasının gündemine sık sık gelmeye başladı. En son geldiği gündem katıldığı parti videoları idi. Orada partide bulunan birisi çekilen videoları sosyal medyaya sızdırmış ve bu yüzden de tekrar Finlandiya medyasında ve dünya medyasında gündem oldu. Finlandiya medyası bunu ahlak kurallarıyla değerlendirmeye çalıştı. Aynı zamanda kamuoyu bir kısmı, bir kısmı da devletin yasaları ve koyduğu kurallarla değerlendirdi. Bu durumda elma ile armutu karıştırmaya çalıştılar. Sonuçta Sanna Marin ne dedi? Sık sık şunu tekrar etti. Yasalara aykırı bir şey yapmadım dedi. Ve nokta. O kadar basit. Toplum ne yaptı? Toplumun bir kısmı baskı altına almaya çalıştı bunu. Bazen bu başarılı oluyor. Baskıyla istifa ettiriyorlar istedikleri kişiyi ahlak kurallarını dayanak göstererek. Bu durumda şimdilik başarılı olamadılar. Çünkü devletler nereden geldiği belli olmayan ahlak kuralları ile yönetilemezler. Bunlar toplumun davranış kurallarıdır. Devletin kuralları farklıdır. Toplumda her gün uyduğunuz ama nereden geldiğini bilmediğiniz kurallardır bunlar. İyileri vardır ama kötülerin de birileri kendi menfaatleri çerçevesinde ahlak kuralları diyerek size allayıp pullayıp satmaya çalışabilir. Araya bunlar da karışmıştır. Bunları bizim toplumumuzun ayırt etmesi lazım. Çünkü bu kuralların nereden geldiği belli değildir. Sonuçta ortak davranış şekli olmuştur. Aile içinde olabilir bu veya o bölgenin, o köyün geleneği göreneği olabilir ahlak kuralı. Ama bu demek değildir ki diğer köyde bu uygulanan kurallar uygulanır. Bu kurallar da uygulanır. Bunlar değişkenlik gösterir. O yüzden devletler ahlak kuralları ile yönetilmez. Bu durumda ahlak Ahlak kuralları ile devletin yasaları birbirine karıştırılıyor. Suç durumu varsa devletimiz o yüzden mekanizmalarını kurmuştur. Gereği yapılır. Yoksa bir kişinin düşüncesi beni memnun etmiyorsa, hoşuma gitmiyorsa gitmeyebilir. Ama bu sana onun elinden başka hakları almayı vermez. Toplum içinde birisini hırsız dersiniz, dedikodu yaparsınız. Toplum içinde bu belki hoş görülebilir ama devlet bir kişiye hırsız, suçlu, cinayet işleyen, katil gibi lakaplar takamaz. Aslında kişiler de takamaz ama bu birkaç kişinin arasında kaldığı için dedikodudan öteye geçmiyor. Ama devlet mekanizmasında bu tür dedikodular, dedikodu konusu olan şeyler ülkenin gündemine getirilemez. Olaylar da böyle değerlendirilemez. Devlet birisine ya da devlette sorumluluk alan kişiler birisine hırsız, katil deyince muhakkak bunun ispatları olmak zorundadır. Böyle konuşmalar karalamaktan öteye gitmez. Bu diğer tarafa zarar verir. Burada ülkenin bir siyasi partiye koyduğu tavır var. Haklı olabilirler, haksız olabilirler. Ama sonuçta kanunlarımız var. Eğer bir suç unsuru varsa devlet bunun gereğini gerekli kurumlar yapmalıdır. Bu şekilde olayı sürümcede bırakmak devlet geleneğimize de aykırı, insanlık adına da aykırı. Eğer ispatlayamıyorsan ispatlayıncaya kadar sessiz kalmak zorundasın ve durumu kabul etmek zorundasın. İşte bizim de bütün yapamadığımız bu. Biz olan durumu kabul edemiyoruz. Yenilgiyi kabul edemiyoruz. Daha doğrusu her şeyi yenilgi gibi bakıyoruz ya da zafer gibi bakıyoruz. Muhakkak bütün medyada okumuşsunuzdur, gündem olmuştur. Ben de değinmeden geçemeyeceğim. Kraliçe Elizabeth denilen bir kişi ölmüş. Kendini mavi kanlı sayanlardan biri ölmüş. Bir şey demek istiyorum ama diyemiyorum. Aslında hiç beni ilgilendirmiyor. Daha yumuşak bir şekilde böyle söyleyebilirim. Dünyanın yarısını sömüren sistemin başındaki birisi ölmüş. Ben ne diyebilirim ki? Osmanlı'yı parçalayan, üzerine çöken bir hırsız çetenin başı. Bu kadar basit. Böyle biliniyor bütün dünyada. Bu benim düşüncem değil. Bu benim fikrim değil sadece. Daha birkaç gün önce diğer bir videomda Kraliçe Elizabeth'in genç 80'li yıllarda videosunu koymuştum. Tesadüfen belki içime doğmuştu, bilemeyeceğim. Ama konu farklıydı. Konu Kraliçe Elizabeth değildi. Konu her insan şakşaklamak ister, şakşaklanmak ister isimli videomda bulunuyor. Başka bir konuyla ilgiliydi yani. O videomu merak edenler yukarı koyuyorum. Yukarıdan seyredebilirsiniz. Yukarıdan ulaşabilirsiniz. 80'li yılları, darbe yıllarını yaşayan birisiyim. O zaman Kenan Evren darbeyi gerçekleştiren kişi olarak kendini Cumhurbaşkanı seçtirmişti. Alavere dalavere ile oluyor bunlar. Biz o zamanlar biz seçtik sandı ama yönlendirildik. Algı yönetimiydi. Çok iyi, başarılıydı. Bununla başardılar. Ona mecbur ettiler. Seçenek bırakmadılar. Bu eski konulara girmek istemiyorum. Merak edenler internette araştırabilir. Bu tek başına zaten başka bir video konusu. Ben o zamanlar daha gençtim ama oy verebilecek çağda değildim. 14-15 yaşlarındaydım. Kenan Evren Cumhurbaşkanı seçildikten sonra peşi peşine bütün Avrupa ülkeleri bize vize koymaya başladılar. Hem darbeyi desteklediler hem de vize koydular. Onu da anlamış değilim. Fırsat bildiler. Türkiye'ye verilen bu hakları elinden aldılar yani. Sonra da Evren İngiltere gezisi yaptı Cumhurbaşkanı olarak. Onu kırmızı halılar üzerinde büyük bir devlet adamıymış gibi karşıladılar. İngilizler böyle karşılamaları herkese yapmazlar. O zaman anlayamamıştım. Hem bize vize koyuyorlar, protesto yapıyorlar, hem de kırmızı halılarla Cumhurbaşkanını karşılıyorlar. O videoyu da arkada döndürüyorum sizin için. Hala daha anlamış değilim. Bunda bir terslik var ama ne? Bence Evren o kraliçenin atadığı bir CEO idi. Ben bundan sonra Cumhurbaşkanı falan demeyeceğim bazı ülkelerin başında bulunan kişilere. Bunlar atanmış CEO'lar. Macron bunlardan bir tanesi, Biden bunlardan bir tanesi. Bu bildiklerimiz. Bir de açık açık öyle yönetilen ve yöneten ülkeler var. Bunlardan birisi de kraliçe İngiltere'ydi yani krallıklar. Bunlar babadan oğula geçiyor. Açık açık CEO'luk sistemiyle yönetiliyorlar. Eskiden bunlara hanedanlık denirdi. Finlandiya medyasına değinmeden olmaz elbette. Türkiye Finlandiya'dan yeni taleplerde bulunmuş, yeni iade taleplerinde bulunmuş. Daha doğrusu daha önceden iadesini istediği kişilerin ve Finlandiya'nın mahkemelerinin kabul etmediği kişilerin tekrar değerlendirilmesini istiyor. Bunlar 6 kişi, 6 kişinin tekrar Fin makamlarınca değerlendirilip Türkiye'ye iade edilmesini istiyor. Fin Adalet Bakanlığı buna karşı çıkıyor. Dayanak olarak da bu dosyaların kapandığını, kesin kararlar alındığını, kapanan dosyanın tekrar açılamayacağını söylüyorlar. Kanunlara göre böyle olduğunu söylüyorlar. Bunlar ne güzel sözler, inanmak istiyorum. Ama şu gerçeği de unutmayalım ki insanlar kendi koydukları kuralları kendileri değiştirirler. İşlerine gelmeyince bu kurallar değişir. Şimdi Finlandiya'nın bu kural işine geliyor. Bakalım nereye kadar işine gelecek. Türkiye bunları sıkıştırırsa bu kurallar değişir. Geri adım atılır. Türkiye'nin eli ne kadar güçlü onu bilmiyorum. Bunu da kitabına uydururlar. Toplumun menfaatleri gereği böyle karar aldık derler. Yani birilerini hep kurban ederler. Ben burada bu kişileri Savunarak söylemiyorum iade talebinde bulunan kişileri. Onları savunmuyorum. Ben sadece olayı başka şekilde yaklaşıyorum. Genel olarak yaklaşıyorum. Burada benim anlatmak istediğim, insanoğlunu ben güvenmiyorum. Kendi koyduğu kuralları işine geldiğinde veya işine gelmediğinde kaldırır, değiştirir, düzeltir, siler. Siz de herkes de öyle yapmıyor mu? Bilgisayarda işinize geldiğinizi siliyorsunuz, işinize gelmediğini saklıyorsunuz, işine geldiğiniz siteye giriyorsunuz, gelmediğinizi engel koyuyorsunuz. Telefonda da öyle. Bu çok basit bir kuraldır yani. Bazen insanlar o kuralları uyuyormuş gibi yaparlar. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Bazen insanlar o kuralları uyuyormuş gibi yaparlar ama aslında uymazlar. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde CEO Biden'ın yönettiği ülkede mafya birçok eyalette faaliyet gösteriyor. Belki mafya devletleri var. Zaten söyleniyor. Bunlar şirketlerin kurduğu devletler bunlar. O mantıkla çalışır. O yüzden CEO diyorum ben Biden'a. Tabi burada mafyalar da var, suç örgütleri de var. İşin içine giren güçlü olanlar, güçlü olanların kurduğu bir şirket, devlet. Birisi adam öldürmekten yakalansa dahi kanunlarla bunu koruyorlar. Nasıl koruyorlar? Gizliyorlar ve diyorlar ki devletin, toplumun menfaatleri gereği mahkeme bu konuyu, bu dosyayı 50 yıl sonra açmaya karar verdi, erteledi diyorlar. 50 yıl sonra o adam yok ki. Yani adamlar istediğini yapıyorlar. O adam 50 yıl sonra ölmüş oluyor zaten. Açsanız ne olur o dosyayı, açmasanız ne olur? Zaten 50 yıl sonra zaman aşımına uğruyor. O kadar basit. Sadece birbirlerini korumanın bir yöntemi bu. Bir tanesi sadece. O yüzden ben insanoğluna güvenmiyorum. O güzel sözler söyleniyor ya, bu Adalet Bakanlığı'nın dediği gibi karara bağlanan dosya açılmaz vesaire ya da insan hakları, eşitlik, demokrasi, fikir özgürlüğü, basın özgürlüğü. Bunlar çok güzel. İnsanoğlunun hayal ettiği şeyler bunlar. Ama bunları kullanıyorlar işte. İşin de bir o tarafı var. Biz sıradan halkta sıradan şeylerle uğraşıyoruz. Nasıl? Türkiye'de hala daha ben bildim bileli, kendimi bildim bileli halkımız o meşin yuvarlak denilen topun peşinde koşanlara koşuyor. Biz devam edelim. Uyumaya devam edelim. Uyutulmaya devam edelim. Biraz önce dedim, CEO diyeceğim artık bundan sonra. Amerika Birleşik Devletleri gibi veya devletlerin başında bulunan kişiler büyük bir bölümü, hepsini bilemem tabii. CEO atanmış kişiler, bizler zannediyoruz ki biz seçiyoruz onları. Halbuki seçmiyoruz. Bu Güçler dünyada aralarında anlaşma yapmışlar. Uzun vadeli anlaşmalar bunlar. Ben olasılıktan veya fikrimden konuşuyorum. Hiçbir belgem, dayanağım yok. Sadece fikir öne sürüyorum şimdi. Bunlar aralarında anlaşma yapıyorlar. Uzun vadeli 40-50 kaç yıllıksa artık. Güç paylaşımı yapıyorlar. Devletlerin devlet seviyesinde düşünürsek diyelim ki Avrupa devletlerini sırayla CEO'ları onlar atıyorlar. Bir ülkeyi ele alırsak ülkenin içindeki kurumların başındaki müdürler belli bir gücün istediği kişiler oluyor. CEO'lar o şekilde, ülkenin başındaki CEO'lar, CEO'nun altındaki diğer küçük CEO'lar sırayla bunlar devleti 50 yıl boyunca yönetiyorlar. Biz de oy verdiğimizi biz seçtiğimizi zannediyoruz. Aslında bunlar anlaşmışlar aralarında, medya yoluyla o algılarımızı yönlendiriyorlar. Diyelim ki diğer bir gücün sırası yönetmek için, yani bir döner yönetim şekli bulmuşlar. Medyaları aracılığıyla insanları algısıyla oynuyorlar. Atamak istedikleri CEO'yu gündeme getiriyorlar, parlatıyorlar ve biz de onları seçtik sanıyoruz. Bazen bunların planları tutmayabilir. Onu da biliyorlar. Onun da önlemini muhakkak almışlar. Sonuçta bu oyları sayan kişiler bundan haberi olmasa dahi yukarıda toplayan, alt alta koyan belli kişiler. Bunlar sistemin atadığı CEO'larsa veya sistemin atadığı kişilerse orada çıkan sonuçları değiştirmeleri mümkün değil mi sizce? Orada alavereyle dalavereyle değiştiriyorlar. Anlaşmalı değiştiriyorlar. Bazen anlaşamadıkları da olabilir. Biz de zannediyoruz ki biz seçtik bu partiyi, biz getirdik iktidara. Bir tiyatrodur, oynanıyor dünya üzerinde. Şimdi de o zannedersem uzun dönemli anlaşma bitti. Tekrar yeni anlaşma yapıyor bu güçler. Yapma zamanı geldi. O yüzden aralarında çatışıyorlar, bilek güreşi yapıyorlar. Bakalım o anlaşma nasıl sonuçlanacak? Elbette kamuoyunun bunu açıklamayacaklar. Ama biz sadece her şeyin birdenbire sakinleştiğini görünce anlaşmanın yapıldığını bilebiliriz sadece. Şimdi bütün kozlar ortaya konuyor. Korona gibi, savaş gibi, baskı gibi bunların araç gereçleri, kartları açılıyor. Birbirlerini sıkıştırıyorlar. Bunlar suikast da olabiliyor. Aklımıza gelmeyen daha başka şeyler de olabiliyor. Belki iklimle dahi oynuyorlar. Algılarımızla oynamaları çok kolay. Bunu fark etmişler. Örneğin biz Osmanlı'yı hep suçlarız. Türkler için hiçbir şey yapmadığını söyleriz. Ama o tarihte olan konuya şimdiki konjüktürden bakarız. Bize söylemezler, algıyla söylemezler. Bizim böyle düşünmemizi isterler. O zamanlar ulus devlet yoktu ki. Osmanlı dediğiniz Türklük için savaşan bir devlet değildi ki. Osmanlı bir hanedanlığın kurduğu büyük bir imparatorluktu.
Önce bir aşiretti, büyüdü, etrafını topladı, güçleri birleştirdi, hanedanlığını kurdu. Yani babadan oğula geçen bir yönetim şekliydi. Hanedanların, akrabaların yönettiği, büyüyen bir şirketti kısaca. O şirket çok da büyüyünce ne yaptılar? Bu işi en iyi yapabilecek kişileri o görevlerin başına getirdiler. CEO atadılar yani. Osmanlı Türklük için mücadele etmedi ki. Elbette bir ideolojisi vardı. Onunla ilerliyordu. İdeoloji neydi? İslam'dı. Osmanlı o zaman şirket gibi yönetildiği için bu devletler CEO'lar atadı, valiler atadı, işi bilenleri atadı. CEO'ların ırkına, görüntüsüne, etnik yapısına bakmadı ki. Öyle bir şey yoktu zaten o zaman. Bu işi kim iyi biliyorsa onu atamaya çalıştı. Tabii o prensip, o ilke sonradan kayboldu. O ayrı konu ama Anadolu'daki Türk halkını düşünerek yönetmedi ki Osmanlı bu imparatorluğu. Sadece biz yoktuk ki Osmanlı'nın egemenliği altında yaşayanlar. Yunan'ı da vardı, Sırbı da vardı, Arabı da vardı, Bulgarı da vardı. Şirketin başındaki kişi bir Türkleri düşünmez elbet. O yüzden Osmanlı'yı suçlarken bunları da göz önüne alın diyorum. Ben onları aklamaya çalışmıyorum. Sadece eskiden durum böyleydi. Ve hala daha aynı mantıkla yönetilen krallıklar var. İngiltere bunlardan bir tanesi. Osmanlı hatalar yaptıysa kendine de yaptı yani. Hanedanlığa yaptı, aşirete yaptı, boya yaptı. Kaybetti gitti gücü elinden. Bunu bilerek isteyerek hiç kimse yapmaz ki. Ama sonuçta değişen gene bir şey yok yönetim şeklinde. Gene biz CEO'larla yönetiliyoruz. Osmanlı da öyle yaptı. Başkaları da öyle yaptı. Ve yapmakta hala biz CEO'larla yönetiliyoruz. Sadece seçtirmek istedikleri CEO'ları parlatıyorlar. Bu işi de iyi biliyorlar. İstisnalar olmuyor mudur? Elbette oluyordur. Parlak insanları da zaten devşiriyorlar. Avrupa'da bile partinin biri geliyor iktidara, biri gidiyor. Sanki anlaşmalı gibi. Hiç kimse Türkiye'de olduğu gibi hırgür çıkarmıyor. Sakin sakin. Çünkü gizli bir anlaşma var büyük ihtimal. Bazen koalisyon hükümeti kuruyorlar. Sonuçta insanoğlu mükemmel bir yönetim şekli hala daha bulabilmiş değil. Olanların en iyisiyle yetinmek zorundayız. Biz bu sistemi yıksak dahi kendi krallarımızı gene yaratırız. Bu döngü olarak böyle devam eder. Sadece sıfırlarız döngüyü, başa gene aynı yöne gitmeye devam ederiz. Yani kendi krallarımız, kraliçelerimiz, bizi yönetenler hep olmak zorundadır. Güç sahibi birine güç vermek zorundayız. Bu tabiatta yaşayabilmek için. Osmanlı nasıl yıkılmış? Osmanlı'da ulus devlet bilinci olmadığı için hiçbir yerde yoktu o zaman. İşi bilen en iyi CEO'ları kadroya almış ama bilememiş ki o CEO'lar örgütlenip de devleti ele geçirecek.
Ve devleti ele geçirmişler. Ele geçirince de bunları temizlemek imkansız hale gelmiş devletten. O zamanki padişahların eli kolu bağlı, kaderlerini boyun eğmişler. Çünkü adamlar o kadar kendilerini bağlamışlar ki kurumları. Devlet o kişileri yok ederse devlet yönetilmeyecek, kaos çıkacak. Çünkü işi bilen başka kimse yok. Onları temizleselerdi bile gene bir şekilde zamanla sisteme girip gene örgütlenecekler. Bu bir döngü yani. O yüzden sisteme fazla bağlanmayın. Mecbur olduğunuz konularda bağlanın yani. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Her söylenene inanmayın. Bizler sadece bireyiz. Anı yaşayın. Hayat kısa. Sevdiklerinizi kırmayın. Sevdiklerinizle zaman geçirmekten zevk almaya çalışın. Ortak yanlarınızı bulmaya çalışın. Zıtlıkları değil de. Sonra çok geç olabilir bunları yapabilmek için. Kısaca mutlu olun, umutlu olun, aktif olun. Söyleyene değil, söylenene bakın. Beyninizi kiraya vermeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.